Şu kurabiyeleri götüreyim dolaba. Şunu şuraya koyalım. Dolapta bir iki tane elma var sanırım. Dört tane almıştım. İkisini bir ara yemişim. İki tane daha var. Çoktandır almıyordum. Şu ilacımı da içim, o ısınsın. Ay, ilaç, ilacı hiç sevmiyorum. İlaç midemi bulandırıyor. Hiç sevmiyorum ama bir de içelim bakalım. Belki daha önce almışım, B vitamini içmemişim. Hem halsizliğime, yorgunluğuma iyi gelir diye ona da başladım. Şimdi şu elmam da ısınsın ya, bunu böyle dilimleyeyim. Arada bir kendimi kötü hissettiğim zaman bir tane bir tane dilim dilim yemeye çalışayım. Hep kesersem iyice hasta olurum. Şöyle poşeti yanıma alayım.
Vallahi bugün hiç yemek yapasım gelmiyor. Herhalde yapmam. Duruma bağlı. Zaten yemek yapsam iki üç gün yiyorum. Sürekli her gün günlük olarak bir kişiye göre yemek yapmıyorum. Yapmadığım zamanlar da oluyor. Okula gittiğim zaman zaten yorgun düşüyorum. Hani akşama kadar okuldayım ya. O günler zaten yapmıyorum ben. Bu da böylece ince yine dilimledim. O da ısın, oda ısısında. Hoş geldin, sefalar getirdin Elif'ciğim. Bak Elif kaldı aklımda bugün. Bir de hani zor isimli olan Nazlı var ya, Nazlı da kaldı aklımda artık. Onları unutmam çünkü böyle hoş, güzel sohbetlerinize Allah razı olsun. Uslupsuz kelime görmedim. İz bıraktı. Gerçekten hatır, yani aklımda, hatırımda, beynimde kaldı sizler. Okula gidiyorum. Evet, meslek lisesi çocuk gelişim son sınıf öğrencisiyim. Elif'ciğim. Hoş geldin, sefalar getirdin Mavişim. Anneni de kardeşine de inşallah benden selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar altı kişiyiz ya, şu altı kişi üç kişi beğenmiş. Umarım diğerler de yayınımızı beğenir ve ilk kez gelenler de kanalımıza abone olup bize destek verirse seviniriz. Selamun aleyküm demiş Viktor. <coughs> Çok özür diliyorum, biraz rahatsızım. Sesi kapatıyorum. Kapatınca bazen unutup böyle konuşuyorum. Baktım ki ses kapalı oluyor. Viktor e, Özbekistan'dan demiş. İstanbul'dan Özbekistan'a selamlar gönderiyorum. Hoş geldin, sefalar getirdin Viktor Bey. Umarım Viktor kanalımıza abone olup yayını beğenerek bize destek verirsin. Benim çocuklarım çocuk yuvasında. Umarım sizlerin desteğiyle kanalımızı büyütebiliriz. Çocuklarıma, ben çocuklarıma, çocuklarım da yazık günah hem bana hem de birbirlerine kavuşurlar umarım. Abla video atacağım, bay bay geleceğim.
Anladın mı Maviş'cim sen? Baktım giremedim ya, anladın. Direkt attım. Belli oldu diye düşünüyorum. Öyle olsun olmasın istemiyorum ben bunları burada. Ben Meleği gördüm yani. Bana on gün girip on gün sonra dediği lafa, laftan sonra artık daha sağlam adımla daha düzgün şekilde inşallah ilerleriz. Hasan Goler ben geldim demiş. Hoş geldin, sefalar getirdin Hasan Bey. Çok teşekkür ediyorum Hasan Bey. İsminiz aklımda, sanırım yeni olmadınız, daha önce oldunuz değil mi? Sizi daha önce yani Hasan Goler diye aklımda zaten isminiz. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun bize destek veren herkesten. Bak Maviş antibiyotiğe başlayalı biraz daha böyle daha kötüye gidiyordu ya, şu üç gündür antibiyotiği içiyorum. Biraz daha rahat konuşuyorum. Daha iyi oluyor. Yani üst solunum yolu enfeksiyon için zaten veriyorlardı. Ama mideme rahatsızlık veriyor. O da ayrı mesele. Bir şey değil demiş. Teşekkür ediyorum. Ben sizi biliyorum. Allah razı olsun. İyisinizdir umarım.
Teşekkür ederim. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. İnanın tek motivem siz destek verenlerin desteğiyle, birkaç kişinin desteğiyle e, belki şu an buradayım. Yoksa başka tür açmazdım herhalde. E, tek motivem bu. Umarım bu sizler hep yayında, yani yayını beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup hani bir de çıkanlar var. Umarım kötü niyetle geliyorlar. Yayında biz söylüyoruz. Giriyor sonra çıkıyor zaten. Onlar belli, hemen düşüyor. Umarım kanalımıza abone olursunuz. Bu daha çok çoğalır. Umarım tek motivem bu. Hoş geldin Aysima. Ay özür dilerim, sesi kapatmışım. Yine dedim ışık yanmasına rağmen şu an ışık yanıyor. Bir karanlık gözüküyor. Neden bilmiyorum. İnşallah değildir. Bir doktora gitsin çok kötü öksürüyorsa, ama benimki de kötüydü. Konuşamıyordum. Çok zorlanıyordum. Ben geçen senelerden de almışım. İçtiğim de oldu ama içmeden demek ki iyileşince mi kaldı? Ama hiç kullanılmamış Klomax var. Ona başladım. O birazcık boğazlarım için en azından geçici olarak bence bu. Bende enfeksiyon var. Benim onun için tiroid olarak gidip gözükmem gerekiyor.
Bu arada hiç denemedim. Yoğurduma bir şey kattım ama bakayım nasıl olacak. Onu karıştırıyorum. Ya hiç denemedim. Daha önce böyle yemedim. Zor da yiyebilirim. Bir de hastayım böyle. Almışım. O da duruyor çok eskiden. Diyorum yoğurduma katayım. Arada bir böyle tüketim. Bakayım belki bana bir faydası olur mu olmaz mı deneyeceğim. Allah korusun. Çocukken ben şeker gibi buz yiyordum. Süreyya Paşa'da bir ay yattım. Yani böyle tam böyle küçüktüm o zamanlar. Bir ay tam orada yattığımı biliyorum. Arkadaşlar yeni gelen herkes kim var bilmiyorum ama lütfen rica ediyorum yayını hem beğensin hem kanalımıza abone olarak bize destek versinler. Aziz Yahya kardeşim, Almanya'da buz buz şu an aynı senin evin gibi. Gerçekten çok soğuk. Ben şu an var ya ellerimi şöyle avucumu ısıtmaya çalışıyorum bu şekil yaparak. Donuyorum yani. Arkadaşlar bir hemen kapatıp açacağım. Birinin yorumunu gördüm. Hem ona cevap vermek istiyorum. Çünkü o da buraya gelen bize destek verenlerden birisiydi. Ne yazdığını gerçekten merak ediyorum. İyi bir şey mi? Ne yazmış? Bir bakacağım ona.